Yani mesela biz bir yerde gördük, bir tane böyle şey var. Biz ortaya demonstrasyon sahası yaptık.
Tarlanın ekim işi biraz gecikti. Onun için ekimde biraz hata oldu.
Balıkesir Sındırgı Gölcük Mahallesi'nde çiftçilik yapmaktayız ailecek. Tarım İl Müdürlüğü tarafından tarafımıza verilen hibe 200 kilo tohumu bu parselimize ektik. Gayet de memnunuz. Şu anda da hasatını yapıyoruz. Hasat sonucunda verimi göreceğiz inşallah. Scarlett diye bir çeşit Syngenta'nın ilk defa bu yörede denemesi yapılıyor. Biz de merak ediyoruz. Verimi ne alacağız diye biz de merak ediyoruz.
İl Tarım Müdürlüğümüz, İlçe Tarım Müdürlüğümüz ve Büyükşehir ve Sındırgı Belediye'miz işbirliği ile Sındırgı'da artık yerli tohumların 8 farklı çeşit yerli tohumların ekme çalışmasının artık hasatı bugün yapılıyor. Sındırgımız bu konuda zengin kaynaklara sahip, doğası ve iklimi olarak da her türlü bitkiye uygun bir alanda. Bu konuda da İl Tarım ve İlçe Tarım Müdürlüğümüzün yaptığı analizler sonucu ekmeklik buğdayın 8 çeşitten bir tanesi olan ekmek buğdayın artık ekiminin hasatı yapıldı. Bu konuda emeği geçen tüm yerel ve genel idare ve devletimizin politikasına teşekkür ediyoruz.
Balıkesir ilimiz Sındırgı ilçesindeyiz. Gölcük mahallesindeyiz. Sındırgı ilçemizde yaklaşık şimdiye kadar 1000 dekar alanda 89 çiftçimize ayrı ayrı mahallelerde enstitülerimizin geliştirdiği, Tarım ve Orman Bakanlığımıza bağlı enstitülerimizin geliştirdiği yeni çeşitleri demonstrasyonu yapıyoruz. Burada önemli olan birim alandan hem daha yüksek verim elde edebilmek ve özellikle hastalıklara daha dayanıklı cinsleri bu bölgeye tamamen ürün desenini değiştirmeyi hedefliyoruz. Bugün de Sındırgı ilçemizde tarla günündeyiz. Bu ektiğimiz buğday çeşitleri şu ana kadar ilimizde 910 kilogram kayra çeşitimiz var. 910 kilogram dekara verim verdi ki bu hakikaten çok güzel. Ve özellikle bu sene yağışların fazla olması ve nem oranının yüksek olmasından dolayı buğday ve arpada pas hastalığı çok fazla görüldü ve bizim bu yeni çeşitlerimizde bu daha az oranda gözüktü ve özellikle yatma bakımından baktığınız zaman daha dik ve bu doluluk oranı çok yüksek oldu. Bu da çiftçilerimiz adına çok mutlu Sevindirici olarak geri dönüşler oldu. Bir tane çiftçimiz özellikle dün hasat yaptığımız tamamen taşlık bir alanda son 20 senede benim alabildiğim en yüksek verim dekara 300 kilogramdı. Sizin getirdiğiniz çeşitler sayesinde şu an 618 kilogram verim aldım ki Allah sizden razı olsun diye söylemişti ki o bizim o çiftçiliğin mutluluğunu görmek de bizim için ayrı mutluluk verici. Ben özellikle bu demonstrasyondan dolayı destek veren Tarım ve Orman Bakanlığımıza ve Büyükşehir Belediye'mize ve Sındırgı Belediye'mize teşekkürlerimi sunarım.